BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mogan Enerji yeni halka arz olacak şirketin analizini yapacağız arkadaşlar. Kanalım yeni olduğundan dolayı arkadaşlar kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Mogan Enerji'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir önceki videoda size gö- göstermiştim kaç lot gelir, hangi aracı kurumlardan talep toplamaya katılabilirsiniz, tek tek hepsini anlatmıştım arkadaşlar. Talep toplama tarihidir, halka arz büyüklüğü, satılacak lotlar hepsini tek tek anlatmıştım arkadaşlar. Burada üstte de koyarım arkadaşlar, izlemeyen varsa girip izleyebilir. Burada size anlatmam gereken arkadaşlar işlem kodu zaten Mogan satış fiyatı on bir nokta otuz üç, talep toplama yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Şubat ve bir Mart arkadaşlar, yirmi yedi yok pardon. Halka arz sonrası arkadaşlar piyasa değeri yirmi yedi nokta altı yüz kırk altı milyon olacak arkadaşlar. yirmi yedi milyar altı yüz kırk altı milyon olacak. F K değeri arkadaşlar yirmi on dokuz. Piyasa de-, piyasa değeri ve defter değeri bir nokta kırk olacak arkadaşlar ve katılım endeksine uygun değildir. Hakkımızdakine geldiğimiz zaman arkadaşlar Mogan Enerji yatırım yaptığı her alanda kaliteli hizmet, hizmet vermeye amaç eden Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi iki Ocak bin dokuz yüz seksen tarihinde kurulmuş olup ve dinamik dene-, deneyimli kadrosuna sağlam finansman kaynakları yirmi birinci yüzyılın küreleş-, kü-, küreselleşen ekonomisinde yüksek kaliteli hizmetler ve yarattığı sinerji ve enerji sektöründe uluslararası standartları temsil ederek Türkiye'nin önde gelen enerji firmalarından birisini olmayı hedefliyormuş arkadaşlar. Yatırımları yenilenebilir enerji sa-, santralleri yönlendirilmiş olan şirketimiz bünyesinde jeotermal enerji s-, santralleri, hidro, hidroelektrik enerji santralleri ve rüzgar enerji s-, santralleri bulunmaktadır. Mogan Enerji Anonim Şirketi arkadaşlar bünyesine yenilenebilir enerji santrallerimiz ile karbon emi-, emisyonu ticaretinde de önemli bir rol, rol oynamaktadır arkadaşlar. Gold Standard Verra gibi ka-, karbon sertif-, sertifikalandırma standartlarının çevresinde yenilenebilir enerji santrallerimiz ile birlikte yaklaşık, yaklaşık yıllık bir nokta üç milyon ton karbon emisyonu azaltarak çevrenin korunmasını sağlıyor arkadaşlar. Tarihçesine geldiğimiz zaman tarihçesi arkadaşlar bin dokuz yüz seksen şirket İdris Yaman Türk tarafından bin dokuz yüz seksen yılında Ankara'da Mogan Makine Anonim Şirketi ile kurulmuştur. Şirket ünvanı Mogan Yatırım Holding Anonim Şirketi tadil edilmiştir arkadaşlar bin dokuz yüz doksan yedide. bin dokuz yüz doksan dokuzda Gürmat Enerji Yatırım Yatırım Ticaret Limited Şirketi Gürman, Gürmat Enerji kurulmuştur. iki bin ikide Belek Elektrik Üretim Anonim Şirketi Belek, Belen Elektrik kurulmuştur. iki bin dörtte Gürmat Enerji ünvanı Gürmat Elektrik Üretim Anonim Şirketi olarak değiştirilmiştir arkadaşlar. Hatay ili Belen ilçesi sınırları içerisinde toplam gücü otuz mil-, otuz milyon watt ile öngörülen yıllık üretim miktarı arkadaşlar doksan altı milyon dokuz yüz bin yıl olacak Belen R E S yapımına başlandı arkadaşlar. iki bin dokuz yılında Belen, Belen R E S arkadaşlar otuz milyon watt elektrik üretime geçmiştir. Görmat Elektrik ilk santrali olan Galip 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 Hoca arkadaşlar C E S kırk, kırk yedi nokta kırk milyon watt elektrik üretime geçmiştir. Hatay Şenkoy, Hatay Şenköy'de arkadaşlar yirmi altı milyon wattlık rüzgar santrali lisansına sahip olan Şenkoy R E S yatırımcısı Eolos Rüzgar Enerji Üretim Anonim Şirketi Eolos Rüzgar satın alarak şirket bünyesine dahil etmiştir. Belen R E S'i kurulu gücü altı milyon watt artırılmıştır. Artırılmıştır. iki bin on bir yılında arkadaşlar iki bin on yılına doğru tüm enerji üretim şirketlerini Görüş Grubu çatısında altında başka bir holding şirketi toplama fikri ortaya çıkmıştır. iki bin on bir yılının sonunda Mogan Yatırım Holding Anonim Şirketi bu amaç için tayin edilmiş ve şirket ünvanı Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi olarak tadil edilmiştir. Afyon'da elli milyon wattlık rüzgar santrali lisansına sahip olan Albay Çiğiltepe Res'in eski adı Dinar Res yatırım, yatırımcısı Olgu Enerji Yatırım Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi Olgu Enerji satın alarak şirket bünyesine dahil etmiştir. iki bin on iki yılında Şenköy Res yirmi yedi milyon wattlık elektrik üretimine geçmiştir. Albay Çiğiltepe Res'i arkadaşlar on altı nokta on milyon wattlık üretim elektrik üretimine geçmiştir. Görmat Elektrik iki bin on iki yılında Uluslararası Enerji ve Çevre Ko-, Çevre Fuar Konferansı Enerji Oscar'ına ödülünü almıştır arkadaşlar. Derne Temiz Enerji Üretim Anonim Şirketi Derne Enerji satın alarak şirket bünyesine dahil etmiştir. Bu satın alma ile şirketin Edirne bölgesinde kırk sekiz milyon wattlık Kanjiye Res Kırıkkale arkadaşlar bölgesinde on beş milyonluk on beş milyon wattlık Zeliha Res ve Muğla bölgesinde yetmiş milyonluk Fatma Res'in lisanslarının yeni sahibi olmuştur arkadaşlar. Albay Çiğiltepe Res'i kurulu gücü altmış, altmış iki nokta on milyon watt artırılmıştır. Belen, Belen Res'in kurulu gücü on iki milyon watt artırılmıştır. Böylece toplam kurulu gücü kırk sekiz milyon watt'a ulaşmıştır. Ürettiği enerji miktarı bakımından Türkiye'nin en büyük jeotermal santrali, bu kaynaktan girip bakabilirsiniz arkadaşlar. İkinci, ikinci ünitesi olan F iki C'si yirmi iki milyon wattlık üretim, elektrik üretimine geçmiştir. iki bin on dört yılında arkadaşlar ürettiği enerji miktarı bakımından Türkiye'nin en büyük jeotermal santrali olmuş arkadaşlar. Albay Çiğiltepe Res kurulu gücü otuz altı nokta seksen milyon volta artırılmış. Şenkoy Res kurulu gücü dokuz milyon volta artırılmış. Böylece toplam kurulu gücü otuz altı milyon volta ulaşmış. iki bin on beş önceki ünvanı Yuva Enerji Yatırım Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi olan Ulu Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi satın alarak bünyesine dahil etmiştir. Pokut Ele Pokut Ele-, Elektrik Üretim Anonim Pokut Elektrik Üretim Anonim Şirketi Pokut Elektrik olarak bilinen ait Arpa H E S'i otuz iki milyon dokuz yüz on dokuz milyon wattlık satın alarak şirket bünyesine dahil etmiştir. Kanjiye R E S altı nokta dört milyon elektrik üretimine geçmiştir. F üç yirmi iki nokta beş milyon watt, F dört yirmi iki nokta beş milyon watt, F bir ise F bir C E S kırk yedi nokta dört milyon watt elektrik üretimine geçmiştir. iki bin on altı yılında Giresun S P'ye yer alan Akköy S P'ye H E S on altı, on dört nokta sıfır yedi milyon watt ve Sivas Şarkışla'da yer alan Çermikler'de H E S yirmi beş nokta yetmiş sekiz milyon satın alarak şirket bünyesine dahil etmiştir. Kocatepe R E S yatırımcısı İzdem Enerji Yatırım Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi İzdem Enerji'yi satın alarak bünyesine dahil etmiştir. iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz F yedi C E S yirmi beş milyon watt elektrik üretime geçmiştir. iki bin on dokuz yılında Kocatepe R E S kırk sekiz milyon wattlık elektrik üretimine geçmiştir. iki bin yirmi yılında Kocatepe R E S'in kurulu gücü elli iki milyon watt'a, elli iki milyon watt'a artırılmıştır. iki bin yirmi bir yılında F sekiz C S'in kuruluk gücü Aralık iki bin yirmi bir itibariyle yirmi beş milyon watt'a artırılmıştır. iki bin yirmi iki yılında Ulu R E S kurulu gücü olarak iki bin yirmi iki itibariyle sekiz nokta dört milyon watt'a, Haziran Ağustos iki bin yirmi iki itibariyle yirmi dokuz milyon yirmi dokuz nokta dört milyon watt'a, Eylül Aralık iki bin yirmi iki itibariyle kırk altı milyon watt'a arttırılmıştır. iki bin yirmi üç yılında ise arkadaşlar Seyit Onbaşı R E S'in kurulu gücü Ekim iki bin yirmi üç itibariyle sıfır nokta altı milyon watt'a arttırılmıştır arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar tarihçesini anlattık zaten. Şirketin santrallere ilişkin bilgileri: şirketin portföyünde dokuz adet R E S, sekiz adet C E S ve dört adet H E S olmak üzere yirmi bir adet yenilenebilir enerji santralinden oluşmaktadır arkadaşlar. Şirketin H E S portföyüne baktığımız zaman arkadaşlar nehir tipi H E S'ler, rezervuarlı H E S'ler, Ak-, Akköy S P H E S, nehir tipi arkadaşlar, Arpa H E S, Çeşmebaşı H E S'ler vardır arkadaşlar. Finansman bilgilerine baktığımız zaman arkadaşlar burada iki bin yirmide hasılatı iki milyar T L'ye ulaşmışken iki bin yirmi birde üç milyar T L, iki bin yirmi ikide on milyar T L, büyük bir ölçüde bir önceki yıla fark atmış arkadaşlar. iki bin yirmi ikide düşüş yaşamış, yedi milyar yedi milyara kadar düşmüş arkadaşlar. iki bin yirmi üçte yedi milyar dokuz yüz doksan iki milyon T L olmuş arkadaşlar. Ayrıyeten arkadaşlar şirketin Türkiye Muhasebesi Standartı ve Türkiye Finansman raporlarına baktığımız zaman arkadaşlar bilançoda arkadaşlar duran varlıklar arkadaşlar iki bin yirmide duran varlıkta yirmi üç milyondan iki bin yirmi bire kırk altı milyon, iki bin yirmi ikide elli yedi milyon, iki bin yirmi üçte ise elli dokuz milyon üçüncü çeyreği sadece arkadaşlar. Bunu buradan bilin. Üçüncü çeyreği vardır burada. Dördüncü çeyrekler daha açıklanmadı arkadaşlar. Toplam varlıklara baktığımız zaman iki bin yirmi, iki bin yirmide yirmi beş milyon, iki bin yirmi birde kırk dokuz milyon, iki bin yirmi ikide altmış iki milyon, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde altmış beş milyon olmuş arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar iki bin yirmide iki milyarken iki bin yirmi birde arkadaşlar dört milyar T L'yi bulmuş arkadaşlar. iki bin yirmi ikide yedi milyar T L, iki bin yirmi üçte dokuz milyar T L'yi bulmuş arkadaşlar. Uzun vadeli yatır uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmide on iki milyar T L iken iki bin yirmi birde yirmi bir milyar T L'ye ulaşmış arkadaşlar. iki bin yirmi ikide yirmi altı milyar T L, iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde otuz beş milyar T L yedi yüz elli milyon T L'ye kadar ulaşmış arkadaşlar.
Burada ben hep söylüyorum arkadaşlar, öz kaynakları bizim için önemlidir. Her zaman da öz kaynaklara bakın derim arkadaşlar. Toplam öz kaynaklar arkadaşlar iki bin yirmide on milyar T L iken iki bin yirmi birde yirmi üç milyar T L, iki bin yirmi ikide yirmi yedi milyar T L, iki bin yirmi üç, yirmi üçte ise yirmi milyar üç yüz elli sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. Şimdi burada iki bin yirmi ikide yirmi yedi milyardan iki bin yirmi üçte niye yirmi milyara düşmüş derseniz arkadaşlar, burada daha üçüncü çeyrek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz sıfır dokuz iki bin yirmi üç daha dördüncü çeyrekler gelmedi arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Toplam kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmide yirmi beş milyar T L iken iki bin yirmi birde kırk dokuz milyar T L, iki bin yirmi ikide altmış iki milyar T L, iki bin yirmi üçte ise arkadaşlar altmış beş milyar T L beş yüz altmış milyon T L olmuş arkadaşlar. Mogan Enerji'ye özetle bakacak olursa arkadaşlar benim kendi düşüncem tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Mogan Enerji şu anki fiyatı zaten arkadaşlar kendisinin fiyatı on bir nokta otuz üç olarak halka arz, halka arz oluyor arkadaşlar. Ve ileride daha da çok yükseleceğini ve öngördüğüm, yani çok büyük işler yapacağını öngördüğüm bir şirkettir. Tabii bizim Borsa İstanbul'da arkadaşlar yenilenebilir enerji üretiminde de baya bir, o sektörde de baya bir arkadaşlar yükselme kaydediliyor. Son zamanlarda düşüşler de yas-, yaşansa bile arkadaşlar ileriki zamanlarda daha da yükseleceğini düşünüyorum. Mogan Enerji bu kadardı arkadaşlar. Yani sizin burada yatırım yapmanız size kalmış arkadaşlar. Ta, kaç tavan giderse arkadaşlar benim öngördüğüme göre arkadaşlar işlem başlama tarihinden sonra bir on tavan gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ileride düştüğü zaman da, yani tavan bozduğu zaman da yatırım yapıp yapmamak size kalmış arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar kanalımda birçok temel analiz videosunu görebilirsiniz. Birçok şirketleri sizler için araştırma yapıyorum arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir şirket varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve kanalım yeni olduğundan dolayı arkadaşlar videoyu beğenip ve bana abone olursanız bana çok büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.